Selam. Senin için özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün masamızda Doktor Aladdin Ali'nin İlham Verici Hikayeler ve Büyük Anlamlar kitabından, hani Beyoğlu'nda buluşan eski dostları anlatan bir bölüm var.
Evet, o hikaye. Leyla, Selim, Cengiz.
Aynen, Zeynep, Yusuf, sohbetleri hep şey üzerine, hayatlarındaki değişimler ve buna uyum sağlama zorlukları.
Hı hı.
Özellikle Selim'in işiyle ilgili endişeleri, bir de Cengiz'in o bilinmeyen korkusu. Bayağı dikkat çekici.
Evet, evet. Tam da değişim anksiyetesi dediğimiz şey.
İşte bizim görevimiz de Yusuf'un tam o noktada paylaştığı "Peynirimi kim aldı" kıssasını biraz deşmek.
Güzel kıssadır.
Değişime verilen tepkiler ve adaptasyon yolları konusunda senin için en can alıcı noktaları bulup çıkarmak. Hadi bakalım bu hikaye bize ne anlatıyor?
Evet, Yusuf'un bu kıssa benim işimi kurtardı dediği hikaye tam olarak bu. Karakterler de ilginç aslında. İki fare var, Hızlı ve Atik.
İçgüdüsel tipler yani.
Aynen, tamamen içgüdüsel, eylem odaklı. Bir de iki küçük insan var, Kısmet ve Gayret. Onlar biraz daha düşünen, duygusal, işleri karmaşıklaştıran tipler
Hani bizler gibi biraz.
gibi gibi. Hepsi bir labirentte, yani Kapalıçarşı gibi düşün. Kendileri için mutluluğu, başarıyı temsil eden peyniri arıyorlar.
Ve buluyorlar da başta, değil mi?
Buluyorlar, evet, ama sonrası ilginç. Fareler Hızlı ve Atik tetikte kalıyor. Her gün gidip kontrol ediyorlar peyniri, azalıyor mu, durumu ne diye.
Erken uyarı sistemi gibi.
Tam olarak öyle. Ama Kısmet ve Gayret, onlar buldukları peyniri hemen kuruluyorlar. Böyle bir rehavet çöküyor.
Tamam ya, bulduk işte modu.
Aynen. Bu bizim hakkımız, bu hep burada olacak diye düşünüyorlar. Hatta duvara o meşhur sözü yazıyorlar. Peyniri olanın saadeti vardır. Sanki sonsuza dek sürecekmiş gibi.
Tabii, tabii. Ama o saadet pek uzun sürmüyor. Bir sabah kalkıyorlar ve peynir yok.
Puf!
İşte film burada kopuyor. Hızlı ve Atik ne yapıyor? Onlar için sürpriz değil pek.
Yok, onlar zaten farkındaydı azaldığının.
Hiç vakit kaybetmiyorlar. Tamam durum bu, hadi yenisini bulalım diyorlar ve yola çıkıyorlar. Çok pratikler.
Müthiş bir pragmatizm.
Ama Kısmet ve Gayret, ah onlar. Tam bir şok, inkar, öfke, suçlama.
Evet, Kısmet'in o çığlığı. Ne, peynir yok mu? Benim peynirimi kim aldı? Bu adil değil.
Tam bir feryat figan. Gayret ise dona kalıyor başta.
İkisi de oturup neden oldu, kim yaptı, nasıl olur diye durumu analiz etmeye, şikayet etmeye başlıyorlar.
Zaman kaybediyorlar aslında.
Birbirlerini suçluyorlar falan, değerli zamanlarını harcıyorlar. Tam bir kurban psikolojisi yani. İnsan olmak bazen ne zor değil mi?
Kesinlikle öyle. Kısmet mesela korkularına, o alıştığı rahatlığa, bildiği düzene sımsıkı tutunuyor. Değişime direniyor bildiğin.
Konfor alanından çıkmak istemiyor.
Aynen öyle. Ama Gayret bir süre sonra dank ediyor. Yani bu beklemenin, şikayet etmenin bir işe yaramadığını fark ediyor. Hatta kendi haline, korkularına gülmeyi başarıyor.
O çok önemli bir an bence.
Kesinlikle. Bir eşik orası. İşte o an harekete geçmeye karar veriyor. Duvara da ilk dersini yazıyor. Eğer değişmezsen yok olabilirsin.
Vay, net mesaj.
Ve kendine o kritik soruyu soruyor. Korkmasaydın ne yapardın?
İşte bu soru çok güçlü.
Çok. Bu soruyla labirente geri dönüyor. Başta zorlanıyor tabii, korkuyor ama yolda bulduğu küçük peynir kırıntıları ona umut veriyor, enerji veriyor.
Küçük adımlar yani.
Aynen. Ve şu önemli farkındalığa ulaşıyor. Peynirsiz kalıp beklemektense arayış içinde olmak, yani pazarda olmak çok daha güvenli.
Hareket etmek beklemekten iyidir diyor.
Tam olarak. Bu da ikinci dersi getiriyor. Ne zaman bayatladığını anlamak için peynirin kokusunu sık sık kokla. Yani çevreni sürekli gözlemle, değişimi önceden sez. O antenler açık olacak.
O korkuya gülme anı ve korkmasaydın ne yapardın sorusu gerçekten kilit noktalar. Gayretin asıl engelin dışarıda değil de kendi içinde olduğunu anlaması tam bir dönüm noktası.
Evet, o farkındalık çok önemli.
Korkusunu aştığında hissettiği o özgürlüğü de duvara yazıyor. Korkunu aştığında hür hissedersin.
Güzel söz.
Ve sonra ilginç bir şey yapıyor. Zihninde canlandırma tekniğini kullanıyor. Yeni büyük bir peynir istasyonunu hayal ediyor tüm detaylarıyla.
İmajine ediyor yani.
Aynen. Kendimi yeni peynirin tadını çıkarırken tahayyül ettiğimde ona giden yolu buldum diyor. Bu müthiş bir şey, hedefi görselleştirmek.
Zihinsel prova gibi. Başarının resmini çiziyor.
Kesinlikle. Bu süreçte eski inançların nasıl engel olduğunu da fark ediyor. Diyor ki, eski peynirden ne kadar çabuk kurtulursan, yeni peyniri o kadar çabuk bulursun.
Mantıklı. Geçmişe takılıp kalmamak lazım.
Ve belki de en vurucusu, eski itikatlar seni yeni peynire götürmez. Yani eski başarı formüllerin, eski düşünce yapın yeni dönemde işe yaramayabilir.
Çok doğru. Dünya değişiyor, sen de değişmelisin.
Kısmeti ikna etmeye çalışıyor ama başaramıyor ya hani.
Evet, o da ayrı bir ders.
Herkes kendi yolunu kendi seçiyor demek ki. Zorla değişim olmuyor.
Toparlarsak, değişim sadece kaçınılmaz değil, aynı zamanda sürekli.
Hayatın kendisi yani.
Evet, asıl mesele Hızlı ve Atik gibi sürekli tetikte olup değişimin kokusunu alabilmek.
O antenler açık olacak.
Ve Gayret gibi korkularına rağmen harekete geçme cesaretini gösterebilmek. Buradaki kilit beceri sadece bir kez peynir bulmak değil.
Değil, evet.
Sürekli olarak kendi peynir istasyonunu izlemek, durumunu değerlendirmek ve gerektiğinde yeni arayışlara çıkmaya hazır olmak. Şimdi kendine şu soruları sormanın tam zamanı olabilir.
Hadi sor bakalım.
Bu dört karakterden hangisi şu anki durumunda sana daha yakın hissettiriyor? Senin hayatındaki o önemli peynir neyi temsil ediyor? Ve onun durumu hakkında ne kadar farkındasın?
Oo, zor sorular.
Ve bir değişimle karşılaştığında ilk tepkin genellikle Kısmet gibi mi oluyor yoksa daha çok Hızlı ve Atik gibi mi davranıyorsun? Şöyle bir dürüstçe bakmak lazım.
Gerçekten de. Kıssa, değişime verdiğimiz tepkilerin hayatımızı nasıl şekillendirdiğini çok net gösteriyor aslında. Yani korkuyla donup kalmak yerine onu aşıp yola devam etmek, yeni kapılar açabilir, hatta belki de eskisinden daha iyi peynirler bulabileceğimizi fısıldıyor bize.
Harekete geçmek.
Yani mesele peynirin bitmesi değil pek, bizim o durumda ne yaptığımız.
Çok doğru. Ve son olarak seni biraz daha düşündürecek o son soru. Senin hayatında artık sana hizmet etmeyen, belki farkında bile olmadan ilerlemeni engelleyen ama bir türlü vazgeçemediğin eski peynir hangisi?
Uf, işte bu derin.
Sadece onu geride bırakma ihtimalini düşünmek bile zihninde hangi yeni kapıları aralıyor, hangi yeni olasılıkları canlandırıyor, bence üzerine biraz kafa yormaya değer.
Bir konfor alanını tatlı bir rehavete. Alışmıştım her gün aynı hoş lezzete. Bir de baktım ki yer boş, düştüm büyük hayrete. Peynirimi kim aldı dedim, girdim hiddete. Sanki dünya borçluydu senin bu saadete. Korkmasaydım ne yapardım diye sorsan kendine. Değişimin rüzgarı eserken bak sineye. Bırak kısmet beklesin, dönüp eski düne. Sen gayret ol, yürü hep daha ileriye. Hayat denen bu çarşı benzer mi hiçbirine?
Duvarlara vurdun boş düştün ümitsizliğe. Oysa Hızlı ve Atik koşmuştu yeni güne. Gül kendi haline, düştüğün bu gaflete. Bu adil değil demek fayda vermez kimseye. Ya çürürsün yerinde ya koşarsın menzile. Korkmasaydım ne yapardım diye sorsan kendine. Değişim rüzgarı eserken bak sineye. Bırak kısmet beklesin dönüp eski düne. Sen gayret ol yürü hep daha ileriye. Hayat denen bu çarşı benzer mi hiçbirine? Duvardaki her yazı bir ders katsın ömrüne. Eski inanç götürmez seni yeni peynire. Korkuyu aştığın an erersin hürriyete. Yolda olmak bizatihi en tatlı hediyedir. En büyük hazine sensin bu sonsuz hazinede. Korkmasaydım ne yapardım diye sorsan kendine. Değişimin rüzgarı eserken bak sineye. Bırak kısmet beklesin dönüp eski düne. Sen gayret ol yürü hep daha ileriye. Hayat denen bu çarşı benzer mi hiçbirine? Oh yeah, birine. Yeah, yeah, yeah. Birine. Konforlu köşem vardı, emindi her yer. Sanırdım ki o saadet ebedi sürer. Bir sabah beni görsen o yerinde yerlere ser. Peynirim yok diye haykırmak neye değer? Geçmişe ah etmek cana kederler eker. Haydi gayret, korkuyu at, labirent seni bekler. Eski peynir dünde kalmış, yarınlar yeni derler. Duvara yaz cesur bir hat, korkmasan ne yapardın er? Değişimden kaçan değil, onurla koşan ilerler. Her yeni yol yeni bir umudu müjdeler.
Düşünürsün, bunu bana kim etti, hangi kader, hangi kader, hangi kader? Dostum Kısmet gibi söyler, bu haksızlık yeter, yeter, yeter. Sonra bir an kendine güler, bu ahmaklık cana yeter, yeter, yeter. Bak o fare basit yaşar, peynir bitmiş yenisini arar. Fazla tahlil insanı hep yerinde saydırır meğer. Haydi gayret, korkuyu at, labirent seni bekler. Eski peynir dünde kalmış, yarınlar yeni derler. Duvara yaz cesur bir hat, korkmasan ne yapardın er? Değişimden kaçan değil, onunla koşan ilerler. Her yeni yol yeni bir umudu müjdeler. Anlarsın ki asıl lezzet yolda olmakmış meğer. Peynir değil, hürriyetmiş seni mesut eden değer, değer. Korkuyu aşıp koştuğun an meltem yüzünü okşar serper. Değişimdir hakkın sırrı bu, sünnet her şeyi yazar. Değişmeyen tek şey şudur, değişmeyen her şey biter. Haydi gayret, korkuyu at, labirent seni bekler. Eski peynir dünde kalmış, yarınlar yeni derler. Duvara yaz cesur bir hat, korkmasan ne yapardın er? Değişimden kaçan değil, onunla koşan ilerler. Her yeni yol yeni bir umudu müjdeler. Oh yeah. Haydi gayret.